Eve gidip gelmeler efendim. Şeyler. Abi Cengiz abi bir şey söyleyeceğim. Benden zayıfsın ya. Gerçekten sinirlerim bozucu.
İyiyim, iyiyim ama ya.
Gerçekten sinir bozucu yani.
Ya. Yok bunun artık artisti yok ama ya sağlığıma kavuştum ya Beyaz, en güzeli o ya.
Abi yok vallahi maşallah ya.
Teşekkür ederim Beyazcığım. Sağ ol.
Ay, oh. Ben de artık gece geç saat oldu, izninizle göbeğimi bırakıyorum. Evet. Çek çek bir yere kadar.
Ben bir şey sormak istiyorum arkadaşa.
Evet. Evet, sorabilirsiniz.
Şimdi ben korkuyorum yüksekten. Diyelim ki atladık beraber. Kalp krizi geçirmeye ihtimalim var mı?
Yok. Kalp masajı yapabiliyoruz havada.
Hani gelelim gelelim diye yapıyorsan bak doğruyu söyle.
Hayır, denemedim.
Abi yok.
Kalp masajı yapalım havada.
Ama çok acil bir şekilde inişe geçebiliyoruz.
Gerek yok. Sen girme o konulara, gerek yok.
Ha.
Abi havada okey oynayan adam masajı niye yapmasın?
Sen hiç girme o konulara.
Onu da yapıyor.
Peki havada taş çalabiliyor musunuz abi?
Her şeyi havada yap.
Onu merak ettim.
Pardon.
Taş çalabiliyor musunuz havada?
Havada taş çalabiliyor musun?
Abi taş çalanı atıyorum aşağı. <laughs>
Peki annen mutlu mu yani bu durumdan? Yani Fevziye Hanım sizin oğlan havada okey oynuyormuş falan dediklerinde seviniyor mu yani bundan?
Yani böyle bir şey ilk defa ben yaptım. Dünyada 4 kişi uçup okey oynayan ve 4 kişi yere inen yok bugüne kadar.
Harika. Peki bundan sonraki hedefin nedir? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bundan sonraki hedefim Ölüdeniz'de gün batımı aynı dörtlü yemek yemek.
Güzel ama.
Havada.
Evet, gün batımına karşı özel bir uçuş sağlayarak.
Sen yakında evi mevi satarsın, ya çıkarsın yani. Havada yaşarsın sen yani. Harika. Peki çok teşekkür ediyoruz.
Albüm çıktı.
Alkışlar, bol şanslar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kalk.
Başarılar diliyorum.
Kalk.
Efendim.
Bu arada ben bir şey hatırlatmak istiyorum müsaadenle.
Şurada da vardı.
Evet.
Uçaktan yere inelim. Ahmet abinin albümü çünkü soruyorlar.
Ben aldım, gelirken benzinlikten aldım.
Ben de burada aynen yani albüm var mı var mı diye sorular geliyor mesaj.
Daha yeni aldım. Çok da güzel albüm. Acayip bir albüm abi.
Albüm her tarafta var şu anda.
Bir 20 şarkılık daha çıkıyor.
Evet, şu an.
O ne zaman çıkıyor abi?
20 sanatçıyla beraber yeni bir albüm daha hazırladık. Şu anda en çok ilgi gören albümlerden biri.
Arkadaşlar daha söyleyeyim size: Hakan Altun, Halil Sezai, Ümit Besen, Selami Şahin, Muazzez Ersoy, Coşkun Sabah, Zerrin Özer, Kıraç, Kutsi. Yani daha ne kimler kimler yani, Yeşim Salkım, Emre Altuğ, Linet.
Linet de var. Evet. Ya, güzel bir albüm.
Harika.
Üstelik iki tane var, kutuyu açıyorsunuz. Bir sanıyorsunuz ama iki tane.
Abi ne gurur duyacak, gurur duyulacak bir şeymiş ya vallahi.
Canım benim. Ya ben gerçekten, ben eğer size takdir edersiniz ki bizim hayatımızda sağlığında bilmezler de kadrini, ölümünde mermerden yaparlar kabrini diye bir söz var.
Güzel parçaymış.
<laughs> Gerçekten ama yaşarken ödül almak, ödül vermek ve böyle bir albüme sahip olmak benim için mutlulukların en güzeliydi. Sevgili Polat Yağcı'ya teşekkür etmek istiyorum.
Onun diğer ismi Vefa zaten de onun için yani.
Evet, çok teşekkür etmek istiyorum.
Koray Avcı'ya.
İnanıyorum ki devamı gelecek başka arkadaşlarımız da var. Çok değerli isimler var. Onlar da sevgili dostlarımızla beraber taçlandırılacak. Ne mutlu.
Bizlere ki eğer yüreğinize kazıyabildiksek bu şarkıları, bu şiirleri, en büyük mutluluğumuz bu bizim. Çünkü dediğim gibi elleri kalbe götüren şarkılardan yanayız. İnşallah sizler de ellerinizi kalbe götürüp mutlu olursunuz.
Teşekkür ederiz abi. <laughs> Neden erkekler daha çok şiir yazar?
Çünkü ilanı aşk etmek erkeklere yakışıyor da ondan.
İlanı aşk etmek abi çok güzelmiş.
Erkeklere yakışıyor herhalde tabii.
Evet, harika.
Daha da acı çekiyorlar da ondan.
Ahmet Selçuk İlkan abimiz hiç ikili bir aşk yaşadı mı?
O ne demek ya?
Ne yaşadı mı?
Aşk zaten iki kişilik değil mi?
Abi bana niye kızıyorsun ya? Aa, Ahmet abinin o biraz önceki sevgiyi, aşka dair sevgimiz falan, o gitti. O ne demek o ya? O ne biçim laf lan öyle diye. Yani insan iki kişiye birden aşık olabilir, ikisine birden şiir yazabilir mi diyor yani.
Ha. Aşk iki kişiliktir bence. Üçüncü kişiyi tahammül edemez ya bence.
Vay, peki.
Bence edemez.
Her şeye de bir lafın yani, her şeye de bir şey yani.
Var. Var tabii, şairce söylüyorum ki herkes ezberlesin.
Cengiz abi diyor, eve misafire geldiği zaman da arabesk söyleyip onların da psikolojisini anlık olarak bozabiliyor mu diye gelmişti.
Eve misafir geldiği zaman yarım saate fazla oturamaz.
O ne demek ya?
Sıkılıyor Cengiz abi.
Abi isterseniz biz kalkalım çocuklarla beraber.
Sıkılır.
O niye abi? Otur.
Fadime ile kendime çok zaman ayırmam lazım.
Oo,
Allah.
Aa.
bak, bu kaçıncı bahar?
Bizim bir arkadaşımızın dedesi misafir geldiği zaman, çok yaşlı adam, rahmetli, misafir geldiği zaman fazla da oturursa misafir içeri gidip pijamalarını giyip kafaya kukuleta takıp öyle gelip oturuyor. <laughs> Artık kalkın gibi. Tan, gel kardeşim benim. Gel seninle çok sohbet edemedik ama yani gerçekten inşallah uzun uzun bir...
Estağfurullah, ne demek hocam? Muhabbet çok güzel.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Bu da herkesin önünde. Ne olur bana evet de. Önümüzdeki <laughs> 15 gün sonraki programa.
Benimle.
Gel hazır buradasın. Burada söz aldım ben senden aldım. Bir taverna gecesi yapalım. Bir 80'ler.
Aa.
Ümit Besen, Arif Susam sen.
O.
Var mısın?
O. O.
Bak harika iş olur. Gerçekten.
Gel öpeyim seni.
Oo.
Benimki hangisi acaba?
Vallahi bak bir yad edelim yani.
Çok çok önemli, çok önemli. Yad edelim. Yıllar içinde hep yaşanmadı bu olaylar. Bir araya gelelim.
Abi bence de anlatacak çok hikayeniz vardır.
Çok güzel.
Bana da harika bir iş olur yani.
Çok çok. Çok sevinirim ben.
Oh.
Kabul edersen. Tamam.
Seve seve. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Tancım, hangi parça abi? Söz, müzik.
Kurşuna Gerek Yok seslendirdik Ahmet abinin albümünde. Ahmet abi gerçekten çok tatlı bir insan. Yani bu medyanın dışında da yaşanılabilmesi gereken bir insan. Öyle bir teklif olunca da tabii atladım hemen ben.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
Güzel de oldu. Teşekkür ederim.
Beste, çok teşekkür.
Ağzına sağlık şimdiden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.